Ben karıncaların kendi ağırlıklarının tam elli katını taşıyabildiklerini duydum arkadaşlar. Bu araştırma gerçekten beni hayretten hayrete düşürdü. Peki karıncaların antenleri var değil mi arkadaşlar? O antenlerini ne için kullanıyorlar biliyor musunuz? İletişim kurmak için, birbirlerini tanımak için, başka?
Bu yuvalarını ve yerlerini bulmak için.
Evet. Yönlerini bulmak için de kullanıyorlarmış. Ben de bu bilgiyi öğrendiğimde gerçekten çok şaşırmıştım. Peki o küçücük karıncaların hatta boyları iki milimle yedi milim arasında değişiyormuş arkadaşlar. Milim dediğimiz yani santimetrenin onda biri oluyor galiba. Evet, şöyle küçücük oluyorlar. Ee, o kadar küçük vücutlarında iki tane mide bulunduğunu biliyor muydunuz? Evet, iki tane mide. Birini kendi yiyecekleri için ve diğerini de yuvalarına taşıyacakları yiyecekler için kullanıyorlarmış Hanife liderim. Peki biraz daha bilgilerden aktarayım size. Karıncaların hem et yiyen hem de ot yiyen canlılar olduğunu biliyor muydunuz?
Biliyordum.
Hem etçil hem de otçul hayvanlar yani.
Hayır.